2 saat, 3 saat. Yahu bir insanın 3 saati Instagram'da geçer mi? Geçer. Hatta 3 saat ve sonrası da. Bu Instagram değil tabii ki konu sadece. Diğer bütün sosyal medyalar. Hani görünen de sadece hayatımın veya o 24 saatimin 3 saati kayboluyor, çöpe gidiyor gibi. Ama görünmeyen kısımda o kadar büyük zararları var ki en azından benim kendimde gözlemlediklerim. Unutkanlık, motivasyonsuzluk, koltukta oturma bir daha kalkmama isteği. Biliyorum ki bunlar bu sosyal medyanın kullanma süresiyle orantılı olarak gidiyor. Çünkü o kadar hızlı bilgi akışı var ki, o kadar böyle hızlı duygudan duyguya geçiyoruz ki 30 saniyelik bir videoda ağlarken 10 saniye sonra bir kaydırıyoruz, komik bir video geliyor ve gülüyoruz. Yani duygu durumumuz o kadar hızlı değişiyor ki beynimiz,